bin dokuz yüz dörtte İstanbul'da doğdum. Terbiyemi büyük babama borçluyum. Şu portresini gördüğünüz Maraşlı Kısakürekoğlu Hilmi Efendi. İlk tahsilimi büyük babamın dizleri dibinde ve birçok Fransız, Amerikan ecnebi mekteplerde yaptım. bin dokuz yüz on altıda eski ismiyle Mektebi Fünunu Bahriye-i Şahane Deniz Harp Okulu'na girdim. bin dokuz yüz on sekizde İstanbul Darülfünunu, bugünkü ismiyle Üniversite Felsefe Şubesi, oradan da Paris ve Sorbonne Üniversitesi. bin dokuz yüz otuz sekizde içimi öyle bir sosyal mücadele hamlesi kapladı ki artık çalışamaz oldum ve kendimi mücadele sahasına attım. Yüksek mekteplerde hocalık, günlük gazetelerde muharrirlik, politika, şiir, sanat hepsi bir arada. bin dokuz yüz kırk birde evlendim ve beş çocuk sahibi oldum. Bugün en büyük çocuğum otuzunu aşmış vaziyette. Neticede hocalıkla politik mücadele arasında bir tercih yapmam bana Muarif Vekaleti tarafından emredildi. Ondan sonra kendimi mecmua ve kitap neşriyatına hasrettim ve bugüne kadar geldim. Hayat hikayesi dediğiniz işte bu kaba çizgilerden ibaret. Herkes bu çizgilere malik. Asıl hayat iç çizgilerde, ruhta. Ya bin yıl ya bin asır sonra o gün gelecek. Koklarken küllerimi mezarımda bir böcek, o kadar yanacak ki bir yüksüklük toprağım, yerden bir damar gibi kopup fışkıracağım. Ve birden bakacağım, her tarafım bitişmiş, başım toprak altında bir maden gibi pişmiş. Nefesten daha ince bir ipek kumaş, derim fosfordan daha parlak, ince uzun ellerim.
Dalacağım kendimin hayran hayran seyrine, diyeceğim bu dönen şeyler eski yerine, benim diye baktığım şeyler miydi bir zaman? Külümün rüyası mı yoksa gördüğüm? Aman, başımda açılacak fanilerin seması ve onların toprağa gerçek diye teması bir tatlı vehim gibi içimi bayıltacak. Toprağın koşacağım üzerinde yalnayak. Şehrin dolaşacağım kuş gibi etrafında, bir beyaz hayaletin upuzun çarşafında gezeceğim doğduğum evin odalarını. Geceleyin koskoca şehrin lambalarını bir keskin üfleyişim söndürmeye yetecek. Korku şehrin çelikten sesini tüketecek. Her şey susacak o an, çalınacak kapılar, kiremitleri yaprak yaprak alan bir rüzgar ağzımdan haykıracak. Uzun, gizli, çapraşık, erişilmez fikir ki düğüm düğüm dolaşık. Sarıldıkça boşanan yumak, çözülen demet, başı görünmez hayal, sonu gelmez nedamet. Hasreti denizlerin, denizler kadar derin ve o kadar bucaksız. Ta karşımda yapraksız, kullanılmış bir takvim, üzerinde bir resim, azgın, sonsuz bir deniz. Kaygısız, düşüncesiz, çalkanıyor boşlukta. Resimde ise bir nokta, yana yatmış bir gemi, kaybettiği alemi arıyor deryalarda. Bu resim rüyalarda gibi aklımı çeldi, bana sahici geldi. Geçtim kendi kendimden, yüzüme o resimden köpükler vurdu sandım. Duymuş gibi tıkandım, ciğerimde bir yosun. Artık beni kim tutsun, denizler oldu tasam, yakar onu bulmazsam beni bu hasret dedim. Varırım elbet dedim, bir ömür geze geze takvimdeki denize. Ne var, bana ne oldu? Odama nasıl doldu birdenbire bu meltem ve dalgalandı perdem, havalandı kağıtlar. Odamda kıyamet var. Ah yolculuk yolculuk, ne kadar baygın, soluk. O gün biz de deniz. Ve ne titrek kalbimiz ve eşyamız ne küskün. Yola çıktığımız gün bir sıraya dizilmiş, gözyaşlarını silmiş, bakarlar sinsi sinsi. Niçin o anda hepsi bir kuş gibi hafifler, arkamdan geleyim der. Niçin o güne kadar dilsiz duran ne kadar eşya varsa dirilir, yolumuza serpilir. Ufak böcekler gibi gezer onların kalbi, üstünde döşemeli. Bir gizli didişmenin saati çalar o an. Birden bakar ki insan her şey karmakarışık. Ayırmak olmaz artık.
Bir kalbi bir taraktan, fakat ağlayaraktan çekilir geri geri. Terk eder bu mahşeri. Bu mahşerin içinden o gün ben de geçtim, ben. Nem varsa evim, anam, çocukluğum, hatıram ve ne sevdalar serde bıraktım gerilerde kaçar gibi yangından. Rüzgarların ardından baktım da süzgün, süzgün, kurşun yükünü gönlün tüy gibi hafiflettim, denize hicret ettim.